Dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Cumhuriyet, yurdun her yerine yayılacak olan bir seferberliğin ilk adımıdır. Cumhuriyet, ayağında çarıkla gezen atalarımızın bastığı toprağa sahip çıkışıdır. Cumhuriyet, bir tas hoşafla tüm gün savaşan Mehmetçiğin ellerindeki kınadır. Cumhuriyet, geldikleri gibi giderler diyebilecek bir kararlılığa ve inanca sahip olmaktır. Atatürk gibi olmak, Atatürk gibi düşünmektir. Cumhuriyet, bizlere korunması ve gelecek kuşaklara aktarılması için bırakılmış bir emanettir. Emanetimize sahip çıkmanın en güzel yolu ise çalışmak, çalışmak ve daha çok çalışmaktır. Çünkü Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bayramımız kutlu, devletimiz baki olsun.
Bugün durmadan dalgalanan şanlı bayrağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül açsın gülsün toprağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Ağaçlar
Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz.
Biz doğrudan doğruya millet severiz ve Türk milliyetçisiyiz.
Cumhuriyetimizin dayanağı Türk toplumudur.
Önünde altı asır her zorluk, göçtü bir çınar gibi koca imparatorluk. Çatırdattı bir göçüş gözlerini vatanın, duyunca silkindi Türk naresi atanın.
Haykırdı kadın erkek, ihtilal var ihtilal. Çiğnenemez yerlerde mübarek şanlı hilal.
Alıyor Elif kanısını, Geceden geceden sanki elif elif uzuyordu, inceliyordu. Uzak cephelerin acısıydı gıcırtılar. İnliyordu dağın ardı yasla. Her bir heceden heceden. Mustafa Kemal'in kanısı derdi kanısına. Mermi taşırdı öteye, dağ taş aşardı.
Cumhuriyeti nasıl kurduk? Düşmanlarımız paylaştılar kafalarında bu aziz vatanı. Anlayamadılar bu topraklar için toprakta yatanı. Vatan için bıraktık şöhreti makamı. Cumhuriyeti böyle kurduk.
Silah yoktu, para yoktu. Kaçmadık cepheden, yılmadık düşmandan. Çiğnetmedik vatan toprağını. Cumhuriyeti böyle kurduk.
Yakışmazdı bize esaret. Damarlarımızdaki asil kandan aldık cesaret. Düşmanları bastırmadık toprağımıza nihayet. Cumhuriyeti böyle kurduk.
Açlıkta sefalette mücadele ettik. Yetmedi. İçimizdeki hainlerin ümitlerini tükettik. Cumhuriyeti böyle kurduk.
Düşman saldırdı birçok cepheden. Silahsızlık silah yaptık dağdan tencereden. Cumhuriyeti böyle kurduk. Çıkardı bağrından Anadolu kahraman askeri. Düşmanı pişman ettik her birine. Cumhuriyeti böyle kurduk. Önde Türkiye Cumhuriyeti'nin önderi, arkasında binlerce gönüllü neferi. Kurtardık ellerinden Çanakkale Afyon İzmir'i, Cumhuriyeti böyle kurduk. Destanlaştı cephede Mehmetçik, küllerimizden doğduk bir daha. Bir öldük, bin dirildik, Cumhuriyeti böyle kurduk.
Vatan için, millet için, bayrak için korkmadan ölüme koştuk. En zor günümüzde düşmana karşı coştuk. Cumhuriyeti böyle kurduk.